Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü, İsveç'te düzenlenen 67. Dünya Askeri Pentatlon Şampiyonası'nı kazanarak dünya şampiyonu oldu. Türkiye Dünya Askeri Pentatlon Şampiyonası'nda şampiyon mu oldu merak ediliyordu. 2023 Dünya Askeri Pentatlon Şampiyonası'nda Türkiye'nin şampiyon olduğu müsabakanın videosu sosyal medyada en çok paylaşılanlar arasında yer aldı. Konuya ilişkin olarak Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, teröristle mücadeledeki başarılarıyla Türk askerinin gücünü ortaya koyan Mehmetçiklerimiz, spor müsabakalarında da milletimizi gururlandıracak başarılara imza atıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü takımımız, Malazgirt Zaferi'nin ve Büyük Taarruz'un yıl dönümünü kutladığımız böylesine anlamlı bir günde, 67. Dünya Askeri Pentatlon Şampiyonası'nı kazanarak dünya şampiyonu oldu. İsveç'te ülkemiz adına yarışan Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü'nün pentatlon takımı, engelli koşu bayrak müsabakasında pek çok ülkenin sporcu askerlerini geride bırakmayı başardı. Mehmetçiklerimiz, elemelerde Ekvador'u, çeyrek finalde Almanya'yı, yarı finalde Çek Cumhuriyeti'ni ve finalde de Cezayir'i geçerek dünya şampiyonu oldu. 16 ülke arasında dünya şampiyonluğunu ülkemize kazandıran kahraman ve başarılı personellerimiz, İkmal Teğmen Ali Akaydın'ı, H. İbrahim Akdeniz'i, Harbiyeli Miraç Birkan'ı, Harbiyeli Mustafa Oğuz'u ve Harbiyeli Tolgahan Su'yu kutluyor, hem askerlik vazifelerinde hem de spor faaliyetlerinde başarılarının devamını diliyoruz, denildi.